Merhaba arkadaşlar, M K Ç ile Evdeki Sen'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber toprak kapta sufle yapacağız. Malzemelerimiz üç adet yumurta, yüz, yüz gram kadar çikolatamız var. Ben hem bitter hem de sütlü çikolata kullandım. elli gram kadar tereyağı, yarım su bardağı un, yarım su bardağı şekerimiz var. iki yemek kaşığı kakao, bir tatlı kaşığı da kabartma tozumuz var. İlk önce yağımızı tavamıza alıp az biraz eritelim. Daha sonra üzerine çikolatalarımızı ekleyip eriteceğiz. Yağımızın çok erimesine, erimesine gerek yok arkadaşlar. Biraz eridikten sonra çikolatalarımızı içerisine atmamız yeterli olacaktır. Zaten onun sıcağında çikolatalar eriyecektir. Şimdi çikolatalarımızı ilave edelim. Evet, şimdi kabımızın içerisine üç yumurtamızı ilave ettik. Şekeri de katıp güzelce köpürene kadar çırpıyoruz. Şimdi içerisine kakao, kabartma tozu ve yaptığımız çikolata karışımını ilave ediyoruz. Karışımımızı güzelce karıştıralım. Şimdi içerisine yarım su bardağı kadar unumuzu ilave ediyoruz. Karışımımız hazır arkadaşlar. Şimdi güveçlerimizin dibini margarinle yağlayalım. Hamurumuzu eşit bir şekilde tüm güveçlerimize paylaştıralım.
Suflelerimizi Suflelerimizi kaselerimize koyduk arkadaşlar. Yapımına başlamadan önce fırınımızı iki yüz dereceye getirip ısıtmıştık. Şimdi fırınımıza sürelim. Yaklaşık yedi dakika kadar pişireceğiz. Eğer akışkan olmasını istiyorsanız, daha katı olmasını istiyorsanız kek kıvamında sekiz dokuz dakika pişirin. Suflelerimizi pişirdik arkadaşlar. Şimdi üzerlerine pudra şekeri serpip servise hazırlayabiliriz. Evet arkadaşlar, suflemiz hazır. Üzerine pudra şekerimizi serptik. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.